Merhabalar canlarım. Evet, uzun bir aradan sonra yine ben sizlerle birlikteyim. Bayağı bir uzun süre oldu. Yayına, daha doğrusu YouTube'a, bütün sosyal medyalara ara vermek zorunda kalmıştım. Şu an tekrardan bugün an itibariyle başladık. Beni tanıyanlar tanır zaten. Takipçi olan arkadaşlarım sağ olsunlar, takiplerden çıkmamışlar. Her daim benimle ve desteklerini benden esirgemeyen arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım bilirler. Ben adım Neşe Ataoğlu, Yalova'dayım. Erzurumluyum. Kendimi kısa bir tanıtmak gerekirse hani yeni takipçilerim için neşeliyim. Yani kısaca neşeli diyebilirsiniz. Bayağı bir uzun zaman olmuş yayın açmayalı. Bilmiyorum nasıl bir başlangıç yapacağımı da hani hiç düşünmedim açıkçası. Böyle doğaçlama gideceğim inşallah. Tekrardan yayınıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, kucak dolusu sevgiyle öpüyorum. Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Neden ara verdim ve niye geri geldim? Bunu da söyleyeyim. Ara vermem gerekti çünkü bazı olumsuz nedenlerden ötürü böyle bir geri durma gereği duydum. Ama çok şükür o şeyleri aştıktan sonra yine yıkılmadım, ayaktayım, dimdik buradayım yine. Umarım güzel bir yayınlarda bir araya geliriz umarım. Bu zamana kadar neler yaptım? Vallahi hiçbir şey yapmadım açıkçası. Yedim, içtim, gezdim, eğlendim, tozdum, evdeyim. Arkadaş ortamı yok. Böyle çok sosyalleşmeyi seviyorum aslında ama bazı durumlardan ötürü fazla da şey yapamıyoruz. Ama bayağı bir gezdim yani. Sırtıma çantamı taktım. Bayağı bir gezdim yani. Tabii bu süreç içinde Kapadokya turu yaptım. Güneydoğu gapturu yaptım. Karadeniz turu yaptım vesaire. Arada tatillere falan gittik geldik vesaire. Güzel bir dolu dolu 3-4 yılım geçti. Neden tekrar sosyal medyaya başlama gereği duydum onu da söyleyeyim açıkçası. Ben bir iş aldım. E-ticaret, online ticaret üzerinden ürünlerimin satışını yapmam gerekiyor. Tamamen, gerçi bunu şimdi şu anda anlatmayacağım. Bunu yapmam için de benim çevrem olması lazım. Ben de annem yaşlı olduğu için pek dışarı çıkamıyorum. Ayrıca bir arkadaşım yok. Hani desem ki arkadaşlarla buluşup şöyle yapalım böyle yapalım, o da yok zaten. Onun için burada kitle oluşturabilirsem ürünlerimi de tanıtımını yapacağım ama şu anki videomda değil. Sizleri çok özledim. Böyle bir kısa bir videomuz olsun istedim.
Bu aralar çok böyle zaten kafamda biraz dalgın, psikolojim bozuk. Yani psikolojim bozuk derken çok moralim falan bozuk. Üzülüyorum, hani korkuyorum. Sizler de biliyorsunuzdur hani Ege Denizi sürekli sallanıyor falan. Yani ne diyeyim, ne derler, insan yüreği ağzında yaşar mı? Açıkçası yaşıyor. Aynı şekilde Marmara bölgesi Yalova için de hani şey diyorlar, hani deprem bekleniyor. Gerçi onu hep söylüyorlar ama bilmiyorum, daha bir sanki artık böyle bir şey çizgisine daha mı yaklaştık gibi bir geliyor. Bilmiyorum, çok korkuyorum, tedirgin oluyorum ki 99 depremini de biz çok ağır bir atlattık. Daha önceki YouTube zamanındaki anlatmıştım hani. Yine kısa bir özet geçeyim. Onu da yine ayrıca bir anlatacağım. 99 depreminde ben uyanıktım. Çikolata yiyordum. Herkes yiyor gündüzleri kahvaltıda olsa hani şey yapıp ben utanıyorum, yemiyorum. 99'da ben 18, işte 17-18 yaşlarında biraz daha küçük zamanlarım. Gerçi ben yine küçüğüm de. Neyse. Hı. Sonra herkes yiyor falan kahvaltıda ben yemiyorum. Kız ne şey yiyor? Ben yemiyorum, ben sevmiyorum, ben yok ben sevmiyorum. Halbuki içim gidiyor yiyeceğim ama utanıyorum. Yiyemiyorum ya, öyle bir şeydim yani. Şimdi olsa <laughs> löp löp yerim. Gece herkes yatıyor, Neşe kalkıyor. Yiyor. 1 2 1 2. Depremin olduğu gün de kalktım yine. Yiyeceğim ya çikolatayı. Hani ekmeği sürülen çikolatadan. Neyse. Ondan sonra gibi baktım o içinde az kalmış. Allah dedim. Bunu ben bitireceğim dedim yani. Bu benim yani. Bu benim. Yiyeceğim yani falan. Böyle şey kaşıkla başladım girişmeye, tabii şey yapınca şişe ya hani böyle tangır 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 ses çıkıyor. Annem de uyanmış, sesi uyanmış. Demiş eyvah demiş, eyvah hırsız gibi. Ne hırsızı? Çikolata canavarı. Geldi mutfağa böyle bakıyor. Kız ya sen miydin? Anne dedi süt dedim acıkmış ama bundan dedim bir kaşık yiyeyim. Ne bir kaşık? 3-4 kaşık yemişim. Gittim yattım ama uyuyamıyorum. Uykum yok yani. Onu yiyemedim ya, bir de kafama da takıldı. Neyse dedim ki annem uyusun bir daha kalkar hani şey yaparım. Yok bir de iki şey kalmış yani böyle sıyırmalık kalmış. Onu yiyeceğim kafamda falan. Ondan sonra annem yatağa girdi. Bize de misafirlerimiz var. Ablam gel bizde. İki ablam bizde, işte abim falan, teyzem bizde, çoluk çocuk böyle böyle cümbür cemaat falan.
Anam neyse annem ben bir de iki yeğenim yer yatağı yapmıştık. Hani kalabalık yer yok ne dersen yer döşek falan ya minder falan attık yatıyoruz. Dördümüz ele iki sıralı. Ondan sonra yattık, ben de yatacağım ama kalkacağım yani aklımdaki fiyat, şey fiyat neydi aklımdaki hesap, annemi uyutup kalkacağım yani onu da yiyeceğim yani. Neyse sonra bir yatağa girdim hani Allah ben ay Allah'ım çok yani o sahneyi anlatmak çok şey ama yani korkunç bir şeydi. Başladık sallanmaya. Annem başladı Ayetel Kürsü'nü okumaya. Annem de uyanıktı çünkü. Hani aynı esnada uyanıktık. Annem başladı Ayetel Kürsü'nü okumaya. Ben hemen yeğenlerime sarıldım. Büyük yeğenime sarıldım. Yeğenimin adı Çağla. Ona sarılmaya başladım. Hani hem korkuyorum hem de onlara destek olmak açısından diyorum korkmayın diyorum deprem oluyor falan ama kendim korkuyorum. Bir yandan da aklım çikolatada kaldı. Eyvah dedim çikolata gitti. Ev yıkılınca çikolata gitti. <laughs> Çocuk işte yine bir şeylik varmış demek ki. Neyse. Tabii deprem oldu. Bir dışarı çıkıyoruz ama bizim dışarı çıkmamız falan da bayağı bir geç oldu yani. Birbirimize girdik. Allah'a şükür hani bir acı kaybımız olmadı ama bayağı da bir korktuk. Mesela benim ablamın küçük kızının üstüne yataklar düşmüştü. Oğlunun üstüne yataklar. Hani biz Erzurumluyuz. Bizim yatağımız döşeğimiz çoktur böyle konsolumuz falan. Öyle ki yatak böyle şey yapmışız yataklar falan filan. Ondan sonra çıktık tabii. O sırada ablamın oğlunun çorap fobisi var. Çorapsız hayatta uyumaz. O gün de ne alakaysa çoraplarını çıkartmış. Zorla çıkartmışlar. Hani çorapla yatma diye. Kalktı tutturdu ağlıyor. Benim çoraplarım yok. Ben çorapsız çıkmam. Ben de terliklerimi bulamıyorum. Başladım ağlamaya. Benim pabuçlarım yok. Ben pabuçlarımı giymedim. Kız ne pabucu ne çorabı. Çık dışarı. Millet kalkıyor gidiyor. Yok. Pabuçlarım yok. Terliklerim yok. Ağlıyor. Ben ağlıyorum. Yeğenim ağlıyor. Lan yok ne çorabı ne terliği. Çık dışarı. Herkes affedersin. Dışarı çıplak dışarı kalkıyor. Biz öyle kalıyoruz yeğenimle. Yok. Yok oldu yok. <laughs> Yani neyse çıktık. Ama annem dedi çıkmasana bir görsen. Bir görsen eline yastıkları almış. Bir sürü battaniye yorgan almış. Kız dedik annem bu ne? Hani ben demiyorum bizim büyükler diyor. Ablam diyor falan kız diyor anne bunlar ne? Diyor ki hava soğuktur şimdi hani Ağustos ayı ama gece ayazı insanı çarpar diye. Yorganı serdi annem. Biz hepimiz çoluk çocuk altına dolduk. Ana baktı ki sadece biz değil. Yarı çıplak dışarı kaçan hani bayanlar da böyle girmişler yorganın altına falan bir bütün bir cemaat orada bayağı bir şeylik oldu yani.
Çok zor, kötü bir dönem geçirdik yani. Ve biz bunu atlatamadık. Yıllarca atlatamadık. Benim abim iş yerinde gece vardiyasında tek yakalanmış. Beton fabrikasında çalışıyordu. O hep de böyle yer zemin böyle kaynıyor böyle ki bayağı biz o da çok korkmuş falan. Bizi ve akrabalarımız falan bize ulaşamadı Erzurum'dan falan hep geldiler, şey yaptılar. Hani bunlar öldü demişler yani kesin, hani Yalova batmış. Sonra akrabalar hani şey yaptılar ki cenazeleri <laughs> bizleri öldük, biz gelip bizi alacaklar yani. Neyse ki hani acı kaybımız olmadı, şey olmadı. Çok korkmuştuk açıkçası. Dayımların bahçede bir iki sene bize baraka falan yaptılar, orada kaldık. Ondan sonra yani uzun hikaye, uzun şeyler ama çok komik yönlerimiz de olmuştur. Mesela yardım dağılıyor, öyle ki hücum hemen yardıma su dağıtıyorlar. İşte bez dağıtıyorlar, ekmek dağıtıyorlar. Biz acı kaybımız olmadığı için biz işi biraz da şey haline getirmiştik. Hani çoluk çocuk da hani depremden etkileniyor. Hani çok şey olsun, moral olsun diye ablalarımız, abilerimiz hadi koşun koşun yardım geliyor falan böyle. Hani bizleri de hani destek ve eğlendirmek amaçlı biz onu eğlence haline getirdik açıkçası biraz o zaman. Hani tırlar geliyor işte, ekmek dağıtılıyor, su dağıtılıyor, çocuk bezi maması falan aklımıza her ne geliyorsa. Çünkü elektrik yok, su yok. Evlere giremiyoruz. Ondan sonra yok yani hiçbir şey yok yani. Affedersiniz yani tuvalet ihtiyacınızı bile de ağaçların yani neresi müsaitse şey gibi misali. O zaman da böyle şey yaptı dayımgil. Ne diyorlar ona? Küçük bir tuvalet yaptılar. Hani etrafı kapalı. Ki neyse öyle olduktan sonra hani daha da bir şey oldu. Onu hemen tez zamanda yaptılar. Sonra yani iyi günlerimiz oldu. O korku dolu şeyleri böyle gülerek de atlattık, eğlenerek atlattık ki daha fazlası hani. Yok o şeyi tam atlatamadım. Şimdi Ege Denizi'nde mesela Ege bölgesinde sürekli deprem oluyor. Onları izliyorum. Yüreğim ağzımda yani. Benim arkadaşım var, kankam Müslüm kendisi. Yani çok düşünüyorum hani korkuyorum da açıkçası. Hani bir gün arayıp da onu ulaşamam diye ya da o beni arasa kanki bizim şöyle oldu böyle oldu falan diye benim kafam yani yok kaldırmaz yani. Tekrardan büyük bir geçmiş olsun inşallah. Acı bir kaybımız olmaz. Tüm Türkiye olarak inşallah. Dua ediyorum. Sizler de dua edin.
Bu aralar yani çok düşüncelerdeyim. Kendimle ilgili bir karar aldım. Tekrardan ameliyat olabilirim. Belki burnumu falan yaptırmayı düşünüyorum. Doktora gittim. Bu sefer de farklı bir doktora gittik. Bakalım yüzde kaç diyeyim. Yani onu doktor belirleyecek. %1 olma ya da %99 olma ya da %99 olma ya da %1 olmama ihtimali var diye onu doktorum belirleyecek. Bu video biraz da uzun oldu çünkü ben çok konuşuyorum. Kendinize iyi bakın. Samet kesin çok sevinecek beni gördüğünde. Neşe abla iyi ki geldin diye. Çünkü kendisi de çok benim en büyük destekçimdir kendisi. Samet kardeşim, Burcu bacım, Serkan abi falan çok sevineceklerini umut ediyorum. Artık geldim buradayım. İnşallah güzel bir yayınlarda buluşuruz. İnşallah ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İşimle alakalı. Evet, bayiliğimle alakalı ürün almak isterseniz Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Link bırakacağım inşallah şuraya. Görüşürüz canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.